Atletico Madrid'den Fenerbahçe'ye bomba transfer. Mourinho Simeone'nin yıldızını kapıyor. Son dakika Fenerbahçe transfer haberleri. Kadrosunu güçlendirmek için çalışmalarını sürdüren Fenerbahçe ile ilgili çarpıcı bir iddia ortaya atıldı. İspanyol basını, Sarı lacivertlilerin Atletico Madrid forması giyen yıldız futbolcuya talip olduğunu yazdı. İşte o isim ve detaylar: sol beke Reinildo. İspanyol basını, Sarı lacivertlilerin Atletico Madrid forması giyen Reinildo Mandava'yı gündemine aldığını yazdı. AS kaynaklı haberde teknik direktör Jose Mourinho'nun yönetimden Mozambikli sol bekin transferini istediği belirtildi. Fenerbahçe bonservis ödemek istemiyor. Haberde oyuncu için bonservis bedeli ödemek istemeyen Fenerbahçe'nin, Atletico ile sözleşmesi sezon sonunda bitecek 30 yaşındaki futbolcuyu yeni sezon öncesinde bedelsiz olarak transfer etmeyi planladığı vurgulandı. Atletico Madrid'in ise Reinildo'nun ayrılığına sıcak baksa da oyuncudan bonservis geliri elde etmek istediği aktarıldı. Reinildo bu sezon Atletico Madrid formasıyla 13 maça çıktı. Mozambikli sol bek, gol ve asist katkısı üretemedi. 30 yaşındaki oyuncunun güncel piyasa değeri ise 9 milyon euro.